Evet.
Ankaragücü ile Süper Lig'e yükselme savaşı veriyorsunuz. Neler söyleyeceksin? Nasıl değerlendiriyorsun kalan haftaları ve hedefler ne?
üç yıl öncesinde bir kere verdik bu mücadeleyi Ankaragücü'yle. Ee, tekrar muvaffak olmuştuk. İnşallah bu sene de e, takımımızın ortamı, arkadaşlık, güzel bir aile ortamımız var. Ee, sahaya yansıttığımız sürece, maçlara yansıttığımız sürece e, tekrar bir şampiyonluk yaşayacağız diye düşünüyorum. Şu anda e, puan olarak hedeflediğimiz puanlar doğrultusunda sezon başı biraz geride kalmış olabiliriz e, takım olarak. Fakat şu anda ligde konum olarak da çok iyi bir durumdayız şu anda. İnşallah sezon sonu e, hedeflediğimiz gibi ilk ikide bitirip e, Ankaragücü camiasını şampiyon yapacağız.
Süper Lig'de de oynadın. Sence Süper Lig'le bu ligin arasındaki fark ne?
Süper Lig'le bu ligin arasında şöyle bir fark var. E, Süper Lig'de alan savunması oynar takımlar. E, bu ligde adam adam oynar. Bu lig mücadele ligidir. Süper Lig'de e, kalite ligidir. E, tabii ki de çok daha fazla geliri olduğu için daha iyi transferler yapıp daha kaliteli oyuncuları getirebiliyorlar. Ee, biliyorsunuz Süper Lig'de de yabancı aşk, aşkı var yani. Öyle böyle değil. Bir yabancı aşkı var. Ee, yıllardır Türk oyuncular bunların e, bu aşkın altında kaldı. Çok daha gelişimli olabilecek oyuncular e, maalesef alt liglere kadar düştü. E, yani dediğim gibi kalite farkı var. Mücadele farkı var. E, tabii ki de popülasyonun daha fazla Süper Lig'in. Fakat bazı camia takımları neredeyse bu eşitliği yakalamak için ellerinden geleni yapıyor. Biz de böyle bir camiayız. Ee, kalite farkından başka bir şey yok diyeyim sana.
Yerli bir futbolcu olarak yabancı kuralına nasıl bakıyorsun?
Ya yerli bir futbolcu olarak yabancı kuralına bakıyorsun değil de şöyle değerlendireyim. Yani sonuçta e, kendi ülkemizde herhangi bir altyapıdan çıkarak, yani toprak sahalarda oynayarak, bizim zamanımızda öyleydi. Toprak sahalarda oynayarak e, bir amaç için, hayatın için, geleceğin için kendini bir yola koyuyorsun. E, geldiğin noktada aslında gelmediğin nokta olduğunu görüyorsun. Yani e, çok fazla, dediğim gibi çok fazla aşk var. Yabancıya karşı inanılmaz bir sempati var. Bunu yıllardır anlamlandıramıyorum. Yani e, aslında yabancı, yerli farkından dolayı değil. Sonuçta zaten biz kendi ülkemizde yabancı olduk. Yabancı futbolcu konumundayız şu anda yani.
Yani iki tane, üç tane oyuncu oynatabiliyorlar yani. Kaleci, bir tane Türk kaleci tutmak zorundasınız dediler Süper Lig takımlarına. Nasıl olur böyle bir şey dediler yani. Yani aslında tam tersi olarak düşünmesi gerekirken kulüpler e, yarışmacı oldukları için, herkes şampiyonluğu hedeflediği için e, bu geride kalan Türk oyuncuları Anadolu'da oynuyor. Hiçbir şekilde e, büyük takımlara şöyle hiçbir şekilde e, abuk subuk meblağlar haricinde Süper Lig'de e, büyük takımlara transfer olamıyor artık oyuncular. Ha şimdi yavaş yavaş değişmeye başladı bazı şeyler. E, genç oyunculara daha fazla değer verilmeye başladı. Bu da tabii ki de çok sevindirici bir şey Türk futbolu açısından. E, Yılmaz Hoca her zaman söyler. Türk oyuncuların Türkiye Ligi'nde oynayıp Avrupa'da e, Türkiye'ye gurur yaşatmasını bütün futbolcuların e, yaşatmasını istiyorum diyor. Böyle futbolcular yetiştirmek istiyorum diyor. E, dediğim gibi Türkiye'de yabancı futbolcu statü, statüsündeyiz biz şu anda. E, elimizden geldiğince e, oynamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince performans vermeye çalışıyoruz. E, çünkü sistem öyle bir sistem ki herhangi bir insan bir şey söylediği zaman elenebiliyor. E, herkes aslında söylemek istediklerini söyleyemiyor Türkiye'de. Maalesef böyle. E, bazı şeylerin altında kalıyor insanlar. E, ama popülasyon çok fazla. İnşallah e, yeni nesil e, bunun farkında olur. Çok daha fazla çalışıp yani yerli ya da yabancı oyuncu farkı gözetmeksizin e, liglerimizde mücadele ederler. Yani gençlik adına inşallah doğru adımlar atılır Türkiye'de.